Şimdi değerli kardeşlerim, bir de hukuk kurallarının türleri var. Türleri dediği olay ne? Yani bir şeyi böyle okurken, o metni bir okurken kullandığı üslube bir bakarsın. Bu üsluptan bazı sonuçlar çıkarırsın değil mi? Yani bu üslube bakıp evet ya bu böyleymiş, bu şöyleymiş falan filan sonuçlar çıkarırsın yani. İşte çıkardığımız bu sonuçlar bizim için ne oluyor değerli arkadaşlarım? Hukuk kurallarının türleri oluyor. Bak bazı sonuçlar çıkarıyoruz. Çıkardığımız bu yapıda hukuk kurallarının türleri oluyor. Yani Şirazi'nin dediği gibi üslup kimlik bu olayda. Şimdi bak mesela emredici kurallar. Bunlar biraz höt zöttür. Yani ne demek bu? Biraz katı konuşurlar. Höt der yani birazcık. Tartışma benle falan diye giderler. Şimdi buradaki olayda ben milletvekili adayı olmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti adayı, şey vatandaş olman şart. Vatandaş mısın? Hiç belli olmuyor. Falan diye gittiğin olay bizim için ne değerli arkadaşlarım? Bak bunu yapman şart. Bu böyle olmak zorunda. Bunu benle tartışma ağzına vururum dediği kurallar bizim için neler? Emredici kurallar. He. Bir de ne var? Bak emredici kuralların da aksi kararlaştırılamaz ha. Onu da söyleyeyim. Adı oradanza geliyor zaten ya. Emredici kural. Anlatabildim mi? Bitti gitti. Bunu benimle tartışma bile diyor. Bir diğeri değerli arkadaşlarım tanımlayıcı kurallar. Bak, bir diğer kategori bizim için tanımlayıcı kurallar. Şimdi tanımlayıcı kurallarda olay bizim için ne? Yani orada nereye geliyoruz? Şimdi ona bir bakalım. Tanımlayıcı kural atfında ne kategoriye geliyoruz bir bakalım şimdi. Çok basit. Çok basit olay bizim için. Şu evre. Nedir sorusunun cevabı olan kurallar. Bak tanımlayıcı kurallar dediği hadise nedir sorusunun cevabı olan kurallar değerli arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Nedir? Nedir'e cevap arıyoruz. Oradaki olay bizim için tamamen burası. Tamam. Şimdi baktığımızda bu planla atanırım, memur olurum, öğretmenim. Gerçi memur ne demek bilmiyorum. Asli ve sürekli kamu hizmetlerini güvenceli olarak yerine getiren meslek mensubu. Bitti. Ne yaptı burada güzel öğretmenimiz? Memurun tanımını yaptı. Bitti. Bak kardeşim yani tacir ne demek abi? Bir ticari böyle bir de Türk filmlerindeki gibi mağrur bakayım. Bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir desem. Ne yaptım böyle artist artist? Tanım yaptım. Bitti. Heh. Yedek kurallar dediğine değerli arkadaşlarım, yedek kurallardaki olay bizim için şurası. Yedek kural faslındaki olay bizim için şurası. Burada diyoruz ki, bak yine altını çize çize söylüyorum. Bak yedek kurallarda diyoruz ki, olay çok basit bizim için.
Yedek kurallar ancak uyuşmazlık durumunda devreye giren kurallar. Yedek kurallar bizde ancak uyuşmazlık durumunda devreye giren kurallar. Yani ortada bir uyuşmazlık varsa devreye girecek kurallar yedek kurallar. Adı da oradan geliyor. Yani taraflar anlaştıysa bu kurallara hiçbir şekilde gerek yok. Taraflar anlaştıysa bir şekilde bu kurallara hiçbir şekilde lüzum yok değerli arkadaşlar. Onu bir belirtelim. Peki şimdi mesela ne diyor? Tamamlayıcı kurallar. Kira sözleşmesini yaptık ama gecikme olursa hiç o kısmı düzenlemedik. Onu da borçlar kanununa bakıp tamamlarız. Yani işte atıyorum gecikme durumunda ne faiz ödenecek? Orayı boş bıraktıydık. Bakarız borçlar kanunu ne diyorsa ona göre orada tamamlanır. Gecikme olursa hallederiz. Bak. Boşluğu ne yapıyor? Tamamlayan kurallar. Tamam gibi. Taraflar orayı düzenlememiş. O düzenlenmeyen kısım kanunda şöyle tamamlanıyor. Eğer taraflar burayı düzenlemediyse bura böyle de olmalıdır diyor. Tamamlıyor kısaca adı üstünde. Yorumlayıcı. Hah, bu soru çıktı çocuklar K P S S'de. Yorumlayıcıdaki olay ne? Taraflar aynı kavramı farklı yorumluyorlarsa. Taraflar aynı kavramı farklı bir şekilde yorumluyorlarsa. O zaman ne devreye giriyor işte? Yorumlayıcı kurallar devreye giriyor. Aynı kavramı farklı bir şekilde yorumladılarsa hangi yorum geçerli? Diyor ki abi bana borç verir misin? Ayın ortasını öderim. Ortası kaç oğlum? on beşi mi on altı mı? İşte ne diyor borçlar kanunu mesela? Eğer taraflar anlaşamadıysa ayın ortası ifadesinden ayın on beşi anlaşılır diyor. Ayın ortası ifadesinden ayın on beşi anlaşılır diyor. Heh, bak ama şöyle. Taraflar X'de ruh hastası aralarında anlaşmışlar. Bizim için ayın on, on, şey ayın ortası ayın yirmi ikisi değil mi Cevdet? Evet Kazım, benim için de yirmi ikisi diye anlaştılarsa borçlar kanunu buraya karışmıyor. Diyor ki her ikiniz de ayın ortasını ayın yirmi ikisi anlayacak kadar ruh hastasıysanız benim için problem yok diyor. He, o zaman neymiş? Yedek kurallar ancak uyuşmazlıkta devreye giriyormuş. Yani taraflar bir şekilde kendi aralarında anlaştılarsa yedek kurallar çocuklar devreye girmez. Burada dikkat. Bir şekilde anlaşıldıysa altını çizerek söylüyorum. Yedek kurallar devreye girmez. Bunu da belirtmiş olalım. Böylece hukuk kurallarının türleri şey e, türlerini de evet ne yapmış olduk? Tamamlamış olduk.